Şimdi meme var ya meme. İşte bu memeler yürürken sallanıyor falan böyle koşarken. Ee, bunlar böyle sallanmasın diye insanlar sütyeni üretmiş. O da bir iç çamaşırı sonuçta.
Arkadaşlar, ünlü düşünür, filozof ve besteci olan Ankaralı Namık abimizin bir sözü var. Ne kadar sallarsan salla dona düşer son damla. Eğer buradan donu çıkarırsak komple bacağı çürütürüz, rengini değiştiririz. Affedersiniz ama amına koyar iki dakikalık ederiz.
Bunu söyleyen oldu mu postları incelemedim, fikrim yok ama iç çamaşırı aslında hile yapmak için de giyilir. Mesela küçük göğüslü kadınlarımız böyle tam destekli sütyenlerle çok büyük gösterebiliyor göğüsleri. Aynı şekilde kalça toparlayıcı iç çamaşırları da varmış. İyi ya.
Özel bölge mahremiyetini korumak için ilk çağda insanlar uzun geniş yayvan yaprakları göğüslerine ve etek altına yerleştirirlermiş, kapatırlarmış. Yani siz saçma sapan fantezilerinize alet edin diye değil. Amacından saptırıldı yani günümüzde.
Neden mi? Çok basit. Tabii ki götümüz üşümesin diye. Sen ne düşünüyorsun Aydın?
Ben bir şey düşünemiyorum.
Az önce düşünüyordun Aydın.
Söylemek istemiyorum daha.
Anladık Aydın. Galiba çok özel olmalı.
Çünkü güzel. İnsana kendini özel hissettiriyor. Diyorum ya böyle yeni alıyorsun, giyiyorsun hele Adriana Lima. Neyse o biraz kezo. Josephine Skriver sanarsın. Ama hayatlar keşkül.
Şimdi erkeklerde bir üreme aleti var. <laughs> Eğer o donu giymezse ki yarın öbür gün o pantolonun fermuarına takıldığın zaman üst.
Yedin yarra.
Yarak mı? O ne lan? <laughs> Yiliyor.
Şimdi size bu olayı bir baba edasıyla anlatacağım.
Şimdi hani böyle esnek bir yapıya sahip ya. Hani bacakların arasında sıcakta falan terler terler. Yapışır yapışır. Ki o yüzden donunu.
Çünkü insanlar kendi götlerini koruyamıyorlar. Yani bir medet umuyorlar. Çamaşır giysem korur mu falan. İğrenç değil mi? Böyle bundan sonra gerizekalı gibi davranacağım. İşlemiyor size, aksi işlemiyor.
Ben çok mutsuzum. Sütyen almasaydı ikizlerimi nasıl sıçacağımı gerçekten bilemiyorum.
Abicim sen daldaşak gezmek istiyorsan gezebilirsin. Bu ülke özgür bir ülke.
Çıkartayım o zaman.
Şimdi size burada tarihini anlatırdım ama donun da tarihini araştırdı demeyin canım. <laughs> Gidin başımdan. İlk iç çamaşırı giyeni ve soyanı araştırıyorum. <laughs> Ben neden giyiyorum? Dışımdakilere bir şey olursa diye. Evet.
La Faruk, sen iç çamaşırı neden giyiyorsun lan pezevenk? Ne bileyim lan, bilmiyorum. Belki fermuarı çekerken arada sıkışmasın diye olabilir.
Çok zekiyiz amına koyayım.
Alışkanlıktan herhalde.
Araya don kaçmasın diye.
İçimiz üşümesin diye giyiyoruz tabii ki de. Buna nasıl bir soru? Hı?
Her buraya gelmişsiniz. Yani neden giyilir? Giyilmezse giyme o zaman. Ya senin kafana silah mı dayıyorlar? O iç çamaşırını giyeceksin. Giyme abi. Sütyensiz gez, kilotsuz gez, ne bileyim boxersız gez. Yani bize ne yani eme, eme. Eme bize ne, bize ne?
İç çamaşırı demek çok saçma bir şey değil mi? Dış çamaşırı mı var? Yo. Hadi. Allah Allah. Saçma sapan şeyler çıkartıyorsunuz. Donla atlet işte ne? Allah Allah. <laughs> Genelleme yapmayın. İç çamaşır diye bir şey yoktur.
Bayanların bir nevi hileleri için gerekli olabiliyor.
Abi neden giyiliyorsun mu var? Ben yazında kışında alt ve üst olarak giyerim. Atlet giyiyorsun çünkü terlediğin zaman o e, tişörtüne yapışmıyor. Ve genelde iç çamaşırları yüzde yüz pamuk olduğu için dışına giydiğin polyester likra sana rahatsızlık vermiyor.
Ne bileyim öyle küçüklükten alıştırdılar bana. Bana kalsa ben... <laughs> Ya. Hani yani güzel dursun diye herhalde. Desenli boxerlar falan. <laughs> Ya gidin buradan be. Güvende tutar.
Tamir takımları ortada kalmasın herhalde.
Ya moruk bence iç çamaşırın bir amacı yok. Tek bir amacı var, o da ne biliyor musun? Mesela düşün, kızın memesi benim kafam kadar, tamam mı? Bak abartmıyorum. Belki kafam kadar olmasa da yarısı var. Memesini bak konuşturacaksınız beni. Cinsel yerler çok belirgin olmasın diye takılıyor ucu.
Sabit tutun diye. Yoksa sarkar. Mesela zenci erkek, Araplar, Afrikalılar bunlar giymiyorlar diye duydum yani, görmedim yani, ne bileyim. Aşağı doğru sarkıyor gidiyor yani. Bizimki o yüzden mi küçükler?
Çünkü iç çamaşırı dış değil.
İç çamaşır neydi? İç çamaşır sağlıktı. İç çamaşır neydi? İç çamaşır zorunluluktu. İç çamaşır neydi? Neydi? İç güvenlik paketiydi. Giymezsen üşütürsün, hastalanırsın. Anlatabiliyor muyum?
Hani bazen kapı örtülmesin diye ayakkabı koyarsın. Bakkala gider gelirsin ve ayakkabının olduğunu görürsün. Hani yani erkekler adına <laughs> fermuar tehlikeli yani bence.
Ne yapalım? Anadan hülya mı gezelim? Nedir yani? Sallansınlar mı? <laughs> Hani yani. Düşse ve iç çamaşırsız pantolon giydin. Rahatsız bir durum. Kötü değil mi sence de? Acı verir, anlıyor musun?
Vallahi bizim mahallede hep böyle biraz geleneksel yani. Babadan dededen böyle alıştık biz yani. Çocukluğumuzdan beri giyeriz bunu. Dedem biraz daha eski moda takılır böyle paçalı don tarzı. Tabi şimdi devir değişti, biraz daha böyle kısa göte kavrayan cinsten. Artık ileride ne olur iş mi giymeyiz, bunlar hep soru tabi şimdi. Anne benim mavi donu ne yaptın? Oo!
Mahremiyet diye adlandırmış olduğumuz bölgenin pantolonla temas etme suretiyle bizi rahatsız etme durumunun ortadan kalkması için diye bir tez ortaya atmak istiyorum.
Bu soruyu bence insanlardan önce çamaşıra sormak lazım. Zor durumda olan o. Çok zor durumda. Kurtaralım.
Umut, iç çamaşırı neden giyilir?
Tamamen fanteziye bağlı bu. Büzük sarkmasın diye bence.
O kadar mı?
O kadar.
İç çamaşırı neden giyilir Berker?
Seksi olmak için.
Hayır.
E neden peki? Pislenmesin kıyafetlerin diye.
E, babaanneler niye çamaşır giyiyor? Seksi
Doğru düşüyoruz be. Berkay getirdim.
Emre iç çamaşırı neden giyilir?
Ne bileyim ben bu abi amına koyayım be.
Pantolon yırtık olunca götü kapatsın diye mi?
Git. Ne pantolon? Ne yapıyorsun be abi sen bana amına koyayım? Çekme dur. Çekme amına koyayım. Manyak mısın?
Mesela Tarık hiç zaman iç çamaşırı giymez. Çünkü Afrikalı olmak istiyor. Onlar da daldaşacak sallanıyor ya. Yani anlayan anlar. Anlayan anladı.
Çünkü eğer sallanırsa çok çirkin durur ve seni rahatsız eder. Kız için de erkek için de.